Ne yaptım dedin sen?
Avukatın olacak o herifi vurdum diyorum. Anlamıyor musun? Keşke seni gebertebilseydim ama... Ne yapalım? O çıktı karşıma.
Allah'ın cezası. Seni öldürürüm. Öldürürüm seni. Seni mahvederim. Ne istedin Demir'den? Ne istedin Demir'den? Ne istedin? Ne istedin Demir'den? Ne istedin Demir? Pislik. Bırak seni. Bırak öldüreceğim. Bırak Şeref. Nerede Demir? Demir nerede?
Ne yapacaksın nerede olduğunu? O kadar merak ediyorsan git kendin bul.
Adi herif. Adi pislik. Pislik. Söyleyeceksin nereye götürdün Demir'i. Söyleyeceksin. Nerede? Pislik adi pislik herif. Biz ne duruyoruz burada? Şeref, bir şey yapalım.
Aysun Hanım sakin olun. Polisler gerekeni yapar zaten.
Aysun Hanım, onun söylediklerinin doğru olduğundan emin olamayız. Yani sırf sizin canınızı yakmak için de böyle bir şey söylemiş olabilir.
Ben yine de bulmak istiyorum Demir'i hemen. Bir şey yapın.
Tamam. Muhtemelen sizi götürdüğü kulübenin etrafında bir yerdedir. Eğer kulübenin yerini hatırlıyorsanız ben tüm ekipleri yönlendirebilirim oraya.
Benim aklıma bir şey gelmiyor ki. Benim kafam çok karışık. Benim gözüm bağlıydı zaten. Ben uyandığımda kendimi burada buldum. Ben hatırlamıyorum ki.
Tamam. O halde ben tüm ekipleri yönlendiriyorum. Bölgeyi detaylıca arayalım. Başka bir çare yok. Kulübeyi ilk bulan da telsizden bilgi geçsin. Bu sizde kalsın.
Tabii tamam, sağ olun memur bey.
Dua edelim de çok geç kalmış olmayalım.
Teşekkür ederiz.
Şeref yürü. Biz de gidiyoruz.
Hiç iyi değilsin. Dinlen biraz.
Yok umurumda değil dinlenmek falan Şeref. Bulmam lazım benim Demir'i. Yolda belki bir şey hatırlarım, yürü.
Bu herif bu arada bir şey yapmış olmasın. İyi düşün. Geçtin mi buralardan?
Avukatın olacak o herifi vurdum diyorum. Anlamıyor musun? Keşke seni gebertebilseydim ama ne yapalım? O çıktı karşıma.
Alo. Sana söylüyorum. Geçtin mi buralardan?
Hatırlasam zaten söylerim Şeref, ikide bir aynı şeyleri sorup durma. Çoktan gitmiş olurduk hatırlasam. Bir rahat bırak beni.
Bana bak. Bu avukata bir şey olacak korkusuyla iyice aklını yitirdin ha. Farkında mısın?
Kapat çeneni.
Harbiden bu herif niye bu kadar önemli senin için? Takdir ilahi. Ölmüşse ölmüştür.
Sana kapat çeneni dedim Şeref. Önemli ya da değil, seni hiç ilgilendirmez. Sen işini yap, arabanı sür.
Kes sesini, etrafına bak. Demir Efendi'nin polis arkadaşı da zaten aratıyor her yeri. Bütün gece ormanın içinde dolaştırıp durdun beni. Bu herifin seni kaçırdığı yere ait en ufak bir şey hatırlamamanı aklım almıyor.
Senin aklın zaten hiçbir şey almıyor ki Şeref. Sen anlamıyor musun? Benim gözlerim kapalıydı diyorum. Zor kurtardım canımı o manyağın elinden. Hem kusura bakma yani, insanın kafasına silah dayalıyken düşünemiyor bunları. Şeref dur.
Ne oldu?
Çabuk dur. Tanıdık geldi sanki. Şeref tanıdık geldi burası bana.
Emin misin?
Hala emin misin diye soruyorsun ya. Ben emin olsam bütün gece seni neden dolaştırayım? Ama sanki emin gibiyim yani, ben kaçarken geçtim buralardan. Yürü. Yürü bir bakalım.
Emin olsan iyi edersin.
Şeref yürü.
Dikkat et.
Eminmiş. Hani emindin? Sabahtan beri ormanın içinde yürütüyorsun bizi, halimize bak ya.
Şeref.
Ne şeref.
Dur. Dur.
Sabahtan beri ormanın içinde yürütmedik yer bırakmadın Aysun.
Bak kapat o çeneni, bütün gece zaten küçük bir kız çocuğu gibi mızmızlanıp durdun. Buralarda bir yerde ama bulamıyorum. Nerede bu Allah'ın cezası kulübe? Ya buralarda bir yerde olması lazım biliyorum ama. Ah! Dokunma bana Şeref, tamam.
Yardım ediyorum ruh hastası.
Kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim. Yürü, sallanma.
Keşke bıraksaydım da düşüp kafanı vursaydın ağaca mağaca.
Gel. Demir!
Dikkat et.
Şeref, Demir'in arabası bu.
Takip etmesinler diye lastiği patlatmışlar. Buralarda bir yerdeler.
Geceyi burada mı geçirdiler yani? Çok yaklaştık o zaman. Allah'ım. Lütfen. Lütfen o ruh hastası herif söylediklerini yapmamış olsun. Lütfen Demir'e zarar vermemiş olsun. Yürü Şeref.
Dur, dur.
Demir!
Hadi.
Demir! Şeref! Beni kapattıkları kulübe burası buldum.
Tamam, sakin ol. Polise haber verelim. Sinan Bey, Şeref Taşçı konuşuyor. Kulübenin yerini bulduk. Tamam.
Şeref Bey anlaşıldı. Biz de telsiz frekansından yerinizi tespit edip ekipleri hemen oraya yönlendiriyoruz. Olay yeri olması nedeniyle ekipler gelene kadar kulübenin dışında kalmanız gerekiyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, tamam. Nereye gidiyorsun?
Bırak!
Polisin dediğini duymadın galiba. Kulübeye giremeyiz. Olay yeri orası.
Ne olay yerinden bahsediyorsun sen ya? Belki Demir içeride can çekişiyor şu anda. Ben burada durup polisin gelmesini mi bekleyeceğim sanıyorsun? Yürü. Hadi.